Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber toplamda on sekiz tane yumurta kıracağız. Yumurta droplarını görelim bakalım neler çıkacak. Şu an üzerimde üç tane küçültme kağıdı var. on beş tane daha lazım. Onun için çiftliğe gidip kağıt alacağım şimdi. on tane burada var. Oo, düştü, ağır geldi. Yani senette arttıralım. Hemen diğer tarafa geçelim. beş tane daha lazım. Onda yine iki sefer yaparız. Gidip gelirim. üç tane alsam olmuyor. Hemen gidelim. Eve bırakıp geleyim. Kalan pet shop'ları da alayım. Buraya bırakayım bunları. iki, üç, dört, beş tane buraya bakın. Burada gördüğünüz gibi sekiz tane burada. Diğerlerini yukarıdan toplayacağız beraber. Oyun müzikleri de çok nostaljik değil mi? Çok güzel oldukları için kapatmıyorum oyun müziğini. Yumurtaları üzerime aldım. Şimdi gidelim. Diğer yumurtaları toplayalım. Atı da bırakayım şuraya. Bu videoda size şey göstermedim. Yani yumurta spamlarını beraber gezeceğiz. Şey uzamasın diye. Videonun süresi uzamasın diye kısaca yaralıyken kullanamazsınız diyor bu komutu. Tamam. Şunu serbest bırakalım. Yumurtaları toplayalım beraber. Yumurtaların üstünden gezmeyin. Yoksa kırarsınız. Daha önceki videoda belirtmiştim. Ağır geldik. Şu kasaya bırakayım birkaç tane pet kontrat da. Tamam. Yumurtayı alayım üzerime.
Bununla beraber dokuz tane, tamam. Bunları toplayalım. Yumurtaların, olgun yumurtaların üstünden geçerseniz yumurtalar kırılır. Ya da kuluçkalanmış halde olursa fark etmez. Yumurtaları yerleştirdiğinizde üzerinden geçerseniz, yürürseniz kırılır. Çünkü tecrübeyle sabitledim bunu. Yumurtaları kırdım yani birebir. Şahidim. Şu an kaç tane yumurtamız var? on sekiz yumurta. Çok güzel. Bunlara bakalım, kıralım beraber. Neler çıkacak içinden. Ben de merak ediyorum. Küçülttüklerimi bunun içine yerleştireceğim. Düzenli olsun diye, görünsün diye. Şimdi ya hak diyerek kırıyorum. İlk yumurta bakalım ne çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Mit. İlk yumurtamız mid. Güzel. İlk ostart mid çıktı. Sarı mid. İkincisi desert. İyi, güzel. Bunların daha önceki videolarda fiyatlarından da bahsetmiştim. Bir sarı mid daha geldi. Daha önceki videolarda fiyatlarından da bahsettim. Frenzit çok güzel. Bugünkü droplar da güzel. Daha önceden de gayet iyi ostartlar çıkmıştı. Forest. Forest çıktı. Kaçıncı olarak? dört, beşinci olarak. Hmm. Altıncı olarak Frenzit. Yine çok güzel. Yedinci olarak Forest. Çok güzel droplar. Hızlı hızlı gidiyorum. Hani zaman kaybınız olmasın. Video izlerken sıkılmayın. Bu yüzden bir Forest daha. Çok güzel. Videoların devamını gelmek istiyor, görmek istiyorsanız hani beğendiğinizi belirtin. Belir, yani beğendiğiniz gibi en azından bir yorum atın. Ben anlayayım, göreyim. Üçüncü Frenzit çok güzel. Forest çıktı bir tane daha. Bu da güzel. Kaç tane yumurta kaldı? yedi. Daha yedi yumurtamız var ve çok güzel droplar çıktı. Ostartlar çıktı gördüğünüz gibi. Mitler, Frenzit'ler. Bir mit daha. Gayet güzel. Bunları ben toplayayım isterseniz, şimdi birisi gelip bunları kesmesin. Şöyle başlayayım. Dışarıdan Investpor atıldığı zaman hepsine vurabilir. O yüzden tehlikeli. Şunları bir toplayayım. Ya şu Frenzit'in sesi bile güzel ya. Bakın. Çok güzel değil mi? Görünüşü güzel. Sesi güzel. Net. Dursun.
Bu da güzel. Evet. Şu ana kadar gerçekten iyi droplar aldık. Mid olsun, Frenzit olsun. Forestler, Desert'lar kırk beş elli K civarında. Mid'ler yüz yirmi K ile yüz elli K arasında değişiyor. Frenzit'ler iki yüz K'dan fazla. iki yüz K'dan fazla ediyor Frenzit'ler yani. iki yüz elliye de satabilirsiniz eğer alıcı bulursanız tabi de. iki yüz yirmi beş ideal yani bunun için. Bunları da alalım. Frenzit yerleştireyim buraya. Orada pardon. Frenzit. üç tane Frenzit çıkmış. Gayet güzel. Şunu da ben sana de atayım da üzerinde ağırlık yeri artsın. Kaç tane yumurtamız kaldı? altı yumurtamız daha var. Çok güzel. Kıralım. Devam edelim. Forest. Güzel. İkinci olarak mid. Siyah mid. Güzel. Bunun fiyatı siyah olduğu için de olsa gerek. Hani başka bir diğer midlerden özelliği farkı yok. Biraz daha yüksek fiyattan satabiliyor. Yani yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş civarında gidiyor. Frenzit. Drop oranları çok güzel. Gayet iyi çıkıyor o startlar. Bir Frenzit daha. Gayet mükemmel. Desert. Kalsın, bu da güzel. Son olarak ne çıkacak ben de merak ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Forest. <laughs> Forest çıktı son olarak da. Şimdi bunları yerleştireyim ben de. Yavaştan. Forest yerleştirdim. Bayağı forest çıktı yalnız. Hani drop oranları güzel olsa da Forest bayağı çıktı. Frenzit de bayağı iyi. Yani random. Random all-startlar da çıkıyor. Diğer binekler de random olarak çıkmakta aynı zamanda. Bunlar da bayağı çok. Dünyanın, Britanya'nın her yerinde random spawnlara rastlayabilirsiniz. Random olarak siz de tamer kasıp dünya üzerinde gezerek, eğer sabit spawnları sevmiyorsanız, tekseniz random Mustang olsun, random mid olsun, Fresian olsun. Her şeyin randomu var. Penia'nın bile randomu var. Unicorn random var. Tabi bunların belirli saatleri var. Saatlerine sürekli gezerek denk gelmeniz gerekmekte.
Sürekli olmuyor tabii. En düşük süreye sahip olanlar forest ve desert. Bunları sürekli rastlayabilirsiniz. Dünya üzerinde gezerek. Bunları ben yerleştireceğim bankaya hepsini. Yani pazara. Bu bayağı yüksek çıktı. Ben bunu şimdi taşıyamam. Pazara yerleştireceğim. Pazar çarım bu. Yani pazar çarım bu derken craft çarım bu. Ee, craft çarımın, karakterimin şeyi var. Vendor'u. Vendor'umu yanlış yere yaptım. Buraya kalor olacaktım az kalsın. Diğer eve kalor doluyorum. Size evi göstereyim. Evim Yemunget'in orada. Yemunget'in hemen S W yönünde. Böyle gelirseniz S yönüne doğru. Sersiye. Burada vendor'um. Binekler kısmına şu yukarıdaki beyaz kutu binekler kısmında. Buradan binekleri koyacağım yerlerine. Buradan satın alabilir, destek olabilirsiniz. E, buradaki boyaları kullanabilirsiniz. Gayet güzel renkler var rare. Kırmızı olsun, mavi olsun, siyah olsun. Hepsi gayet güzel. E, sizinle e, bugün on sekiz tane yumurta kırdık. Dropları tekrar göstereyim şu şekilde. Gayet iyi droplar aldık. beş tane frenzit aldık. Bunlar iki yüz K'dan saysak. B M. B M de gayet güzel para yani hani bu oyun içerisinde. Siz de biliyorsunuz. Siz de yumurtaları biriktirerek yumurtalar hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. Siz de yumurtaları biriktirerek kırabilirsiniz. Ostatlara sahip olabilirsiniz. Eğer sahip olmak istemiyorsanız online süreden de yumurta alabilirsiniz. Öyle kırabilirsiniz. Biriktirip kırın. Belki şans oranınız daha fazla olur. Ama çıkan bineklerden memnunum. Hepinize iyi oyunlar, iyi günler dilerim.